Günümüz dünyasında hem şirketler hem bireyler ölçeğinde deneyimlediğimiz iklim krizi çevresel sürdürülebilirliği ihtiyaç haline getirmiştir. Birçok alışkanlığımıza farklı boyutlarda etkisi olan bu süreç özellikle de üretim yapan şirketlerin rol ve sorumluluklarını yeniden belirlemesine sebep olmuştur. Üretici firmalar arasında biz de İnci GS Yuasa olarak içinde bulunduğumuz rekabet ortamında temiz üretim ve kaynak verimliliği konusunda üzerimize düşen sorumluluğu almak için programa katılım sağladık. Böylelikle durduğu yerin farkına varan, eko üretim sonuçlarını ölçebilir kılan bir şirket olarak değişen bilinçli tüketici profiline karşı şeffaf duruşumuza bir kez daha katkı sağlayacağımıza inanmaktayız. Programın ilk adımını oluşturan EkoReka ön analiz aracının değerlendirmesine yönelik bir takım soruları yanıtladık. Bu sorular firma kapasitemizi, olgunluk düzeyimizi ve temel ihtiyacımızı tespit edeceğimiz karşılaştırmalı olgunluk seviyemizi görmemize yardımcı oldu. Bu kapsamda ham madde, su, elektrik gibi kaynaklarımızın tüketim ve çıktı bilgileri, iklim değişikliği, sürdürülebilirlik, çevre ve enerji alanındaki projelerimiz ve sertifikalarımız ile birçok değerlendirmeye tabi olup eko üretim karnemizi belirledik. Bu karne ışığında hazırlanan raporumuz ile birlikte faz 1'i tamamlayarak eğitim ve danışmanlık ile gelişime açık alanlarımızı besleyebileceğimiz faz 2 aşamasına geçmeye hak kazanan firmalar içerisinde yer aldık. Bu süreçteki sistemli organizasyon için Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'na, Manisa Organize Sanayi Bölgesi Yenilik Merkezi'ne ve GTY Danışmanlığa bir kez daha teşekkür ederiz. İnci GS Yuasa olarak sürdürülebilirliğin çevre, sosyal ve kurumsal yönetişim alanlarındaki çalışmalarımız, İnci Holding çatısı altında yer alan sürdürülebilirlik politikası ve yaklaşımını desteklemekle beraber bu süreçte ortağımız GS Yuasa'nın tecrübelerinden ve yönlendirmelerinden sıkça yararlanıyoruz. Firmamızın karbon emisyonu düşürme hedefi, çevresel sürdürülebilirlik açısından odak alanlarımızdan biridir. Baz yılımız 2020 olup 2030 yılına kadar %50 azaltmak hedefimiz bulunmaktadır. Bu hedefleri gerçekleştirmek için her yıl geleneksel olarak fabrika ve ofis çalışanlarımızla beraber enerji tasarrufunu hedefleyen çalıştaylar düzenliyoruz. En son yapılan çalıştayımızda da bu program kapsamında eko üretim analiz sonuçlarımızı da dikkate alarak maliyet azaltıcı, kaynak verimliliği arttırıcı, atık azaltımı, geri kazanılmış ham madde, mevcut ve yeni süreçlerde dijitalleşme üzerine fikirler kısa, orta ve uzun vadeli olarak projelendirilmiştir.